Evet. Selamünaleyküm. Merhaba.
Çeşitli incelemelerde bulunmak üzere Gördes ilçesini ziyaret eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü Gördes Belediye Başkanı Muhammed Akyol karşıladı.
Gördük daha iyi oldu. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Merhaba.
Başkan Ergün ve beraberindekiler ilk olarak Gördes Belediyesi'ni ziyaret ederek Başkan Akyol'un makamında bir araya geldi.
Hoş geldiniz. Bugün Gördes'imize şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Göreve seçilmelerinden dolayı Başkan Akyol'u tebrik eden Başkan Ergün, demokrasi kuralları içerisinde gerçekleştirilen seçim sonucunda göstermiş oldukları başarıdan dolayı Akyol ve meclis üyelerini tebrik ederek şöyle konuştu.
Tabii biraz sekiz ay geride bıraktık.
Evet.
Bu hengameli bir süreç.
Yoğun bir geçiş süreci ister istemez tabii.
Ee, yoğun bir telaş içerisinde geçen. E, tebrik ediyorum bu göreve seçilmenizden dolayı.
Sağ olun.
<coughs> Gördes halkının vermiş olduğu demokrasi kuralları içerisinde yapılan seçimlerde göstermiş olduğunuz başarı için sizleri tebrik ediyorum. Başta şahsınız ve bütün meclis üyeleri e, Gördes'e hizmet etme noktasında seçilmiş arkadaşlarımıza da ben başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. Allah güzelliklere, hizmetlere inşallah güzel hizmetleri yapmayı nasip etsin. Hem şahsımıza hem sizlere e, verilen destekler için e, ben bir kere daha burada Gördes halkına, e, Gördes hemşerilerime e, başta siz olmak üzere teşekkür ediyorum. E, Allah hayırlı görevler inşallah nasip eder. Büyükşehir'in büyük imkanlarıyla Gördes Belediyesi'nin de birlikteliğiyle güzel hizmetleri burada inşallah hayata geçiririz düşüncesindeyiz. Bu güzel işbirliklerinin e, yapılacak olan hizmetleri sonuçta vatandaşa yansıyacaktır. Bunun bilincindeyiz. E, o açıdan <clears throat> Allah herkese kolaylık versin. Rabbim sağlık sıhhat versin her şeyin başında. E, sonuçta gerisini bir şekilde e, istişareden her şey geçiyor.
Bereket.
Bu istişare olduğu sürece de hizmetler aksamadan daha iyi bir şekilde vatandaşa inşallah yansıyacaktır. Bu temennilerle bugün buradayız. Bütün hemşehrilerimize de e, merhaba diyorum. Sizlere de kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade eden Başkan Akyol da Gördes halkının teveccühleriyle beş yıllığına göreve seçildiklerini belirterek şunları söyledi.
Sayın Başkanım, ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu nezaketinizden, ziyaretinizden dolayı. E, tabii Gördes ve Manisa halkının teveccühü sonucu e, bizler beş yıllığına bu göreve seçildik. E, demokrasinin sonucu bu. E, sonuç olarak birlik ve beraberlik içerisinde e, ilçemize, Manisa'mıza hep beraber en iyi şekilde e, birlik ve beraberlik içerisinde istişareler sonucu En iyi hizmeti yapma gayreti içerisinde olacağız. Cenab-ı Allah mahcup etmesin.
Amin.
Hepimize hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Biz de hemşerilerime bu vesileyle bir kez daha teşekkür ediyorum ben de.
Gördes Belediyesi ziyaretinin ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı Gördes İtfaiye Şefliği ziyaret edildi.
Merhaba, merhaba, iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba, hayırlı günler olsun. Hoş bulduk, nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm, merhaba.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, itfaiyenin Gördes'teki çalışmaları hakkında İtfaiye Dairesi Başkanı Ali Gül'den bilgi aldı.
Burayı personel takviyesi yaptık en son alımlardan beraber. on bir kişi çalışıyordu.
Tamam.
Şu anda burada çalışan sayısı yirmi ikiye çıktı.
İtfaiye personeliyle sohbet etme imkanı bulan Başkan Ergün şunları söyledi.
Allah tabii ki yaşatmasın hiçbir yangını, gönül istemez ama tedbirli olmamıza da fayda var. Ben verdiğiniz hizmetler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, gönülden bir çalışmanın gerektirdiği işi ifa ediyorsunuz, icra yapıyorsunuz. O açıdan e, zor bir görev. E, insan sağlığının da canın da çok önemli olduğu bir işle uğraştırmanızdan dolayı bir kere daha hepinize ben teşekkür ediyorum. Bütün Gördes hemşehrilerim adına, şahsım adına, çalışanlar adına. Allah razı olsun hepinizden. Sağ olun.
Sorumlu arkadaşımız Mehmet
Her şey inşallah daha güzel olacak en kısa süre içerisinde.
Oturacağım inşallah başkanım.
Araçların ihalesini on beş gün önce yaptık zaten.
Evet.
Şimdi onlar kısmı kısmı bize e, önümüzdeki üç beş ay içerisinde hepsi gelecek.
Dönüşleri olacak.
Geldikçe zaten buralara da intikali yapılacak. Aşağı yukarı yirmi milyonun üzerinde araç alımı Büyükşehir e, ihalesini yaptı, bitirdi. Zaten hazırdık derse e, daha önceden de ilk ihalesini yapan birim itfaiye oldu, öyle söyleyeyim.
Hazır. Sağ olun.
elli altı tane mi geliyor?
elli altı başkanım.
elli altı tane araç geliyor Manisa'ya. Evet. Peki. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Allah kuvvet versin.